Yaşadığımız dijital çağda hızla gelişen teknoloji hayatımızın artık her alanında yer almakta ve yaşam standartlarımızı birçok yönüyle etkilemektedir. Dijital dönüşüme sadece iş dünyası değil, biz yerel yönetimlerde de ayak uydurması, hizmet kalitesini arttırmak, zaman yönetimi, iş gücü, tasarruf gibi konularda da avantaj sağlanması açısından son derece önemlidir. 2022 yılında iştirakımız ALDAŞ, Akdeniz Üniversitesi Teknokent bünyesinde nitelikli bir yazılım ekibi kurarak ASAT'ın tüm bileşenlerini ayrıntılı analiz etmiş ve süreçleri yeniden yapılandırmış. Yazılım tamamen kuruma ait olup geliştirme süreci belediyemizin kendi mühendisleri tarafından yürütülmüştür. Altyapı bilgi yönetim sistemini oluşturan yazılımlar kentin artan ihtiyaçlarına göre ölçeklendirilmiş ve modern teknolojik altyapı ile hazırlanmıştır. Tüm veriler sisteme anında yansımakta ve merkezden canlı olarak izlenebilmektedir. İçme suyu ve atık su hizmetleri veriye dayalı olarak takip edilmekte, su kayıp kaçaklarıyla mücadelede büyük katkı sağlamaktadır. Arızanın konumu, o noktaya gönderilen araç, aracı kullanan personel, harcanan süre ve kullanılan malzemeye kadar tüm süreç kayıt altında tutulmaktadır. Ölçemediğinizi kontrol edemezsiniz. Kontrol edemediğinizde yönetemezsiniz. Elde ettiğimiz tüm bu deneyimler ışığında bugün Manisa Büyükşehir Belediye'miz ve Sular İdaresi MASKİ Genel Müdürlüğü işbirliğiyle protokolümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu protokol ile sadece bir yazılım değil, ortak aklı ve dayanışmayı yerel yönetimlerimiz olarak aramızdaki işbirliğimizi de ortaya koymuş oluyoruz. Bu işbirliğimiz sayesinde hem zaman hem de kaynak açısından verimli bir çözüm elde ediyoruz. Ayrıca dışa bağımlı olmayan, tamamen yerli kaynaklarla geliştirilmiş bir sistemi kullanmak bizler için bir kamu sorumluluğu niteliği taşımaktadır. 20 yılı aşkın süredir kurulmaya çalışılan varlık yönetimini dijital olarak hayata geçirmiş olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. İşbirliğimizin bu noktaya kadar ulaşmasını sağlayan Manisa Belediye Başkanım sevgili mevkidaşım Ferdi Zeyrek şahsında MASKİ Genel Müdürü Talat Postacı'ya, ayrıca ASAT Genel Müdürü İbrahim Kurt'a, emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ben suyu kaynağından çıktıktan sonra evlerimize ulaşıncaya kadar her adımının tek tek izlendiği, kaynaklarımızı en doğru şekilde kullandığı ve tek bir merkezden yönetilen bu sistemi oluşturan ALDAŞ yönetimine, Ve burada emeğe geçen arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra başkanın ifade ettiği gibi Eskişehir ve diğer büyükşehir belediyelerin de bence bu sistemi örnek alacakları ve kamu kaynaklarını daha verimli kullanacaklarından hiçbir şüphem yoktur. Ben başta Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok sevgili abim Muhittin Böcek ve çalışma arkadaşlarına bu projenin hayata geçirilmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü ülkemiz gerçekten çok zor günlerden geçiyor. Artık birliğin, beraberliğin, dayanışmanın, kamu kaynaklarının en verimli halde kullanılması bizim en asli görevimizdir. Bugün de attığımız bu imza bunun bir göstergesidir.